Hepinize selamlar. Bu videoda biraz gölge yanlardan, yansımalardan, duygulardan, düşüncelerden, inançlardan, algıdan ve bunun bizim hayatımıza olan etkilerinden bahsediyor olacağım. Öncelikle hepimiz birbirimizin yansımasıyız. Yani bu ne demek oluyor? Kendimizi bilmek için başka insanlara ihtiyacımız var. Biz bu dünyada yalnız değiliz. Ve biz duygularını, düşüncelerini ifade edebilen canlılar olduğumuz için aslında iletişim dediğimiz şey karşımızdaki insanın bizim söylediğimizden ne anladığıdır. Yani nereye varmak istiyorum? Aslında karşımızdaki insanda gördüğümüz, yargıladığımız, eleştirdiğimiz, kabul etmediğimiz ne özellik varsa ya da yaptığı hangi davranış varsa aslında bu bizim kendi içimizde görmekten kaçındığımız gölge yanlarımız. Şimdi çoğu insan bana şunu söyleyecek. Hayır, ben kendimi bir katille ya da kendimi bir tecavüzcüyle aynı kefeye sokamam. Tabii ki de sokma. Zaten aynı kefede değilsin. Sadece şundan bahsediyorum. İçimizde potansiyel olarak her türlü şeyi barındırıyoruz. Ve eğer bizde böyle duygular, bizde böyle dürtüler olmasa kendimizde var olmayan bir şeyi zaten karşıda göremeyiz. Bizim algımızda, bizim duygumuzda, düşüncelerimizde ve hayatımızda hiç böyle bir şey yoksa bunun zaten varlığı yoktur. Dolayısıyla gördüğümüz, duyduğumuz, bildiğimiz her şey içimizde var olduğu için dış dünyada tezahür ediyor. Ve biz bunu anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Şimdi gözümüzle gördüğümüz şeylerin dışında da çok fazla şey var. Göremiyoruz diye bunları yok sayamayız. Evet varlar fakat biz görmediğimiz için bunları bilmiyoruz. Ya da duyamadığımız sesler var ama bu olmadıkları anlamına gelmiyor. Sadece bizim kulağımız o sesleri duyabilecek kapasiteye sahip olmadığı için biz bunları duyamıyoruz. Fakat diğer canlılar duyabiliyorlar. Ama biz duymadığımız için bunun varlığından haberimiz yok. Okey, varlığını kabul ettik. Fakat bizde olmadığı için bu yeti, bu özellik, bunu bilmiyoruz. Bizim dünyamızda yok. Dolayısıyla gölge yanlarımız küçük çocuklarımız gibidir. Çocuklar ne yaparlar? İlgi isterler. Biz onlara her zaman ilgi gösteremeyebiliriz. Ve çocuk bu ilgiyi almak için bu sefer kötü yollara başvurur. Ne yapar? Gider annesinin en sevdiği vazoyu kırar. Annesi elinde ne iş varsa onu bırakır.
Bağırarak bile olsa, kızarak bile olsa onunla ilgilenmiş olur. İletişim bir ilgilenmedir. Ve e, iletişimin aslında bir sürü çeşidi vardır. Sözel ve sözel olmayan. Yani iki insan birbirini fark ettiğinde iletişim başlar. Fakat anne çocuğu görmüyorsa, duymuyorsa, onu fark etmiyorsa çocuk onun bir, bir şekilde ilgisini çeker ve o iletişimi başlatır. Çünkü ilgi almak istiyor. Gölge yanlar da böyledir. Bizim sürekli reddettiğimiz, sürekli kızdığımız, sürekli eleştirdiğimiz ne varsa dış dünyada onu başka başka insanlarla bizi yüzleştirir. Şimdi böyle durumlarda ne yapmak lazım? Sürekli aynı tip insanlarla karşılaşıyorsanız ya da sürekli e, aynı duyguları size yaşatan insanlarla karşılaşıyorsanız insanlara kızmanızın, onlara küsmenizin, onlardan nefret etmenizin aslında çok da bir mantığı yok. Yapmamız gereken tek şey dönüp kendi içimize bakmak. Ben içeride kendimi yerden yere vuruyorsam eğer, bana hep sert davranan insanları hayatıma çekerim. Çünkü içimde bu var. Ya da kendimi sevmiyorsam eğer, beni sevmeyecek partnerleri hayatıma çekerim. O içimdeki sevgisizliği görmek için. İçimdekileri bilmeye ihtiyacım var. Benim kendimi görmeye, kendimi duymaya, kendimi anlamaya ihtiyacım var. Fakat çocukluğumuzda e, bize söylenilen, bize yansıtılan ne varsa biz onu kendi gerçeğimiz olarak kabul ettik. Hiçbir zaman kendi içimize bakıp da ne istiyorum, beni ne mutlu eder, ben nasıl bir insanım, benim hangi yanlarım var, benim nasıl yeteneklerim var, ben kimim, ben neyim, ben ne kadarım? Bu soruları çoğumuz sormuyoruz ne yazık ki. Biz bu dünyaya insan olmayı deneyimlemek için geldik. Ve insanlığı anlayabilmemiz için diğer insanlara ihtiyacımız var. Çünkü yalnız olsaydık bu hayatı bu şekilde deneyimlemiyor olacaktık. Düşünsenize, bu hayattaki tek insan sizsiniz.
Bir kere konuşma olmaz yani. Hani nasıl bulacaksın ki? Konuşmak için senin gibi bir insana ihtiyacın var. Duygularını yansıtamazsın çünkü hani bunun için başka bir insana ihtiyacın var. Yani biz aslında aynı bütünün parçalarıyız. Aslında hepimiz biriz. Aslında hepimiz aynıyız. Ama bununla birlikte hepimiz kendimize has, biricik ve özeliz. Her insan kendi algı dünyasında yaşıyor. Yani ben neye inanıyorsam benim hayatımda bu gerçekleşiyor. Ben partnerimle ilgili ne düşünüyorsam ve kendimle ilgili ne düşünüyorsam partnerim bana bunu yansıtıyor. Yani sabah kalktığımda kendimi nasıl hissediyorsam bütün gün öyleyim. O gün ne yapmayı düşünüyorsam, ne yapmayı planlıyorsam ya da neler olabileceğini varsayıyorsam o hayatı yaşıyorum. Dolayısıyla aslında kızacağımız hiç kimse yok. Yargılayacağımız hiç kimse yok. Bu arada yargı kötü olmak zorunda da değil. Yani yargı dediğimiz şey sonuca varmaktır. Hemen bir sonuca varmak. Bizim kaçırdığımız aslında biraz anın içinde kalıp o deneyimi yaşamak. Ve bize kendimizi yansıtan insanları gördüğümüzde bununla yüzleşebilmek. Kendimizi kabulde olmak. Yargılamak, affetmemek, kızmak, bunlar negatif duygular. Hele ki kin, nefret, öfke, yani bunların hepsi aslında negatif duygular. Anlarsak ki eğer karşımızdaki insan biziz aslında. Yani ben senim artık anlıyorsan eğer buna göre davranırsın, buna göre yaklaşırsın. Ve en önemlisi zaten iç dünyamızda kendimizi seviyor olmak. En önemlisi kendimize yetebiliyor olmak. Kendimize saygı duyuyor, kendimize güveniyor olmak. Zaten kendine sevgisi olan, saygısı olan, güveni olan insanın, kendine yeten insanın zaten başka insanlarla da çok öyle alıp veremediği olmaz. Yani güzel güzel sevgi alışverişinde bulunur. Güzel güzel yardımlaşır. Dolayısıyla aslında keşfetmemiz gereken dünya falan değil.
Aslında keşfetmemiz gereken kendimiziz. Çünkü aslında biz dünyanın içinde değiliz. Dünya bizim içimizde. İçimizde koskoca bir evreni taşıyoruz. İçimizde koskoca dünya taşıyoruz. İçimizde milyonlarca insan taşıyoruz. İçimizde milyonlarca düşünce taşıyoruz. Ve düşüncelerimiz duygularımızı şekillendiriyor. Ve duygular eylemlerimizi etkiliyor. Dolayısıyla eğer kendimizi dinlersek, eğer kendimizi keşfedersek, kendimizi görürsek, kendimizi fark edersek, herkesi görür, duyar, fark eder, keşfeder ve dinleriz. Böylelikle dünya çok güzel bir hal alır. Bunun hayaliyle hepinizi kocaman sevgiyle öpüyorum, selamlıyorum. Görüşmek üzere.